Böyle kenar boyunca mısır ekili. Şu iki sıra, önümüzdeki şöyle iki sıra kabak ektik oraya. Kızartmalık kabak. Sonra buradan başlıyor. Şu şekilde aşağıya doğru paralel olan çizgiler. Yeşil, büyükbaş soğan. Yan taraf patates. Sonra bu tarafta sıralı fidanlar var. Fidanların önünde bir sıra boyunca nohut dikili. Sonra üst sıranın sağ tarafında büyük kabaklar, alt tarafında ıspanak, onun altında karalahana dikili. Yine bu kenarlarda da mısır var.